Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Süleyman şey arabanın anahtarını üstüne bıraktım diyor da dikkat edin diyor. Çünkü Süleyman benzin atıyor. Biz arabamızı yükledik arkadaşlar. Yola çıkıyoruz. Bugün cuma. Hayırlı cumalar diyorum. Bize de hayırlı yolculuklar. Nasipse kısmetse hayırlısıyla evimize varalım. Yiğit de yanımda oturuyor. Süleyman benzin attı. Biz hatta dün akşam arkadaşlar kına yaktık. Çünkü kız kardeşimin biz kınasına nasip olmamıştı. Yakamamıştık. Birazcık ışık şey yapıyor galiba. Ne yaptık öncelikle? Hemen bir Lidl'e girdik, dedim anneme hiç kahvaltıya falan gerek yok. Çünkü saat şu an 10. Biz dedim bir şeyler alırız. Hani öyle yeriz. Bakın Yiğit de burada. Yiğit bak. <laughs> Yiğit de bir şeyler yiyor. Şöyle arabamızı yükledik arkadaşlar. Şöyle fida falan götürüyorum. Gördüğünüz gibi şöyle şu şekil. Size göstereyim. Gösterebiliyor mu bilmiyorum. Ön taraf da şöyle dolu. Şimdi Süleyman da geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi biz yola çıkacağız. Hayırlısıyla arkadaşlar. Sonra inşallah yolda size çekim bir şeyler yaparım. Arkadaşlar biz mola verdik biraz. <laughs> Yiğit de burada benzinlikçe şey varmış böyle park. Ama yağmur da yağıyor arkadaşlar, çok yağmurlu. Dedik Yiğit hadi iki yapsın hemen. Ondan sonra devam yolumuzu edeceğiz. Şöyle bir mola verek dedik biraz. Değil mi anneciğim? Kaymama dikkat et. Çok yağmurlu valla. Her yer ıslak arkadaşlar var ya. Ha, hayırlısıyla evimize varalım da gerisi önemli değil. Dedim şöyle Yiğit'i bir göstereyim size. Ayakkabılar kayıyor değil mi? Evet. Heh. Hadi bakayım, aferin. Islak her yer ya. Şöyle benzinlik var arkadaşlar. Şu şekilde. Değil mi? Islak her yer. Yağmur yağıyor. Anneyi bekle, oradan araba gelir. Hı. Ayakkabıları kayıyor arkadaşlar. Yavaş. Düşüyordun oğlum. Ayakkabıların kayıyor bak. Ben seni tutarım. <laughs> Düşüyor benim oğlum. Düşersin. Ayakkabıların kayıyor. Bir dakika. Yiğit. <laughs> Düşersin. Anne alsın, ayak çok ıslak baksanıza arkadaşlar. Şöyle Yiğit'i bir tutayım. Buraya mı oturacağım? Hop. Hı.
Yağmurlu çok. Şimdi buradan Yiğit'i arabaya bindirmek var. <laughs> Hadi gel arabaya gidelim. Yağmur yağıyor değil mi? Arabaya gidelim. Evet arkadaşlar, biz daha yoldayız. Saat şu an 12 falan galiba. Biz daha yoldayız. Eve doğru gidiyoruz. Dedim biraz sohbet edelim. Açılışımı zaten yapmışım biliyorsunuz. Belki eve gidince çekim yapamayabilirim arkadaşlar. Çünkü arabayı boşaltacağız. Eşyaları yerleştireceğim. Sizi sadece hızlı bir çekime alırım. Çünkü neredeyse 3 haftadır mı evde yokum ben? 4 mü? 3 değil mi? 3 olması lazım galiba. Ya 3 ya 4 arkadaşlar ya da 3,5 hafta. Evde bir sürü iş var mıdır? Vardır kesinlikle. Çünkü hafta sonu onlarla meşgul olurum. Çünkü işim çok. Neden derseniz arkadaşlar, pasta siparişlerim var. O yüzden zaten eve de yetişmek istiyorum. Çünkü işlerimi bitireyim ki evi temizleyeyim ki. Anneciğim sesini az kıssana oğlum. Telefondan çizgi film bakıyor ya. Pasta siparişlerim var arkadaşlar. Onları da hani haftayadan itibaren haftaya olması lazım. Çünkü onları yapmam lazım. Tam 2 mi 3 tane var yani. Onları halledeceğim. Onları yapacağım. O yüzden de zaten Cuma günü çıktım. Aslında biz yani cumartesi pazar çıkacaktık yola. Aslında biz perşembe çıkıyorduk da arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Biz hani dayımlarla falan gezdik, annemlerle. Öyle ondan da çıkmadık. Bazıları çünkü perşembe yola çıktığımızı biliyorlar. Ama biz hani dayımla falan gezdik arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. O yüzden de hani yola çıkmadık. Cuma sabahı yani bir gün sabah çıktık. Tabii ki siz izlerken de cumartesi olacak. İnşallah bir de biz de nasipse eve varmış olacağız arkadaşlar. Şu an tırlar geliyor bu tarafa. Yollar çok kalabalık arkadaşlar. Yani aşırı bir kalabalıklık var. Bir de o kadar tır dolu ki yani aşırı bir kalabalıklık var. Bir de tırlar birbirini solladığı için arkadaşlar. O yüzden de hani birbirleriyle yarış ediyorlar. İşte ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamıyorsun. Süleyman. Ha, dikkat et.
Ondan sonra arkadaşlar inşallah eğer görüşemezsek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum şimdiden. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Çünkü biz daha yoldayız. Kendinize iyi bakın diyelim. Ondan sonra arkadaşlar biz de yavaş yavaş artık evimize inşallah varırız. Çünkü size belki kapanışı yapmayabilirim. Yorgun olabilirim. O yüzden inşallah bir daha evde görüşeceğiz. Eve geldik. Size şöyle hemen göstereyim. Ben domates fidası falan getirdim. Biber fidası getirdim. Bizim ufaklık arkadaşım annesi, yani bizim aile dostumuz. Ailemizden diyeyim. Sarfnaz yengeden aldım. Onun bir sürü vardı. Şöyle arkadaşlar bütün alışverişlerimizi şöyle göstereyim. Şu şekilde. Yani hepsini Duisburg'dan getirdik. Etleri falan dizdim. Şimdi bütün eşyaları yapacağım. Bir de çilek getirdim. Şöyle göstereyim. Çileklere de reçel yapacağım. Onları da hepsini beraber. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Vallahi hayırlısıyla eve geldik. Size zaten gösterdim neler getirdim diye. Biz hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben şöyle ton balıklı hazır pizza aldık. Şöyle kusura bakmayın saçımın haline. Hemen topladım. Hemen bir tane fırına attım. Çünkü dedik hazırdan hemen şunu yiyelim dedik arkadaşlar. Çünkü hemen iki tane pişireceğim. Gerisini buzluğa atacağım. Çünkü indirimdeydi. Şöyle bunları da Duisburg'dan getirdim arkadaşlar. Hani şöyle kahvaltılıklar getirdim. Şöyle peynirler getirdim. Sonrasında şöyle Antep peyniri ve böyle çeçil peyniri falan getirdim. Şöyle Marmara'nın minik tombik sosisleri getirdim, misket. Yani aslında bayağı şeyler getirdim arkadaşlar. Şöyle Efe Paşa'nın ince sosisleri. Yiğit oyuncaklarını özlemiş arkadaşlar. Yiğit oyuncak oynuyor. Bir de babam böyle süt falan almış, süt tozu. Bir karton, onları getirdim. Aslında bir sürü şey var arkadaşlar. Yani hepsi dizilecek. Şöyle biber falan getirdim. Şöyle size göstereyim. Ama bizimkiler de bir sürü şeyler almışlar. Şöyle püsküvit falan. Yani gouda getirdim. Şöyle size hemen göstereyim. Şunları buzluğa atacağım. Çünkü her yer karışık arkadaşlar. Niye karışık derseniz arkadaşlar, çünkü arabadan boşaltınca şöyle çikolata falan, Antep fıstıklı falan çikolata, bir sürü şey var. Hani şöyle. Şöyle püsküvit var. Şöyle salça getirdim. Bundan da bir kutu getirdim arkadaşlar. Şöyle gofretler. Ondan sonra Allah şöyle biber. Pişmaniye aldım. Bunları da Omayla kızını aldım arkadaşlar. Onlara hediye de aldım aslında ben. Ama nerede diye sorarsanız hiç bilmiyorum. Şöyle pekmez, maydanoz. Arkadaşlar biz bir de şu Baktat pastırma sucuk yiyoruz. Bu çok güzel. Öyle söyleyeyim size. Bunlar çok şöyle kangal oluyor. Biz hani başka marka almıyoruz. Bunları yiyoruz genellikle. Çünkü pastırmalı oluyor. Bundan bayağı bir getirdim. Bunları buzluğa atacağım arkadaşlar çoğunu. Şöyle çıkarayım. Tabii ki ben ne getirdim? Kemikle et getirdim, tavuk falan getirdim. Onları annemlerde dondurmuştuk. Çünkü buzlukta dondurup getiriyorum ben. Orada daha uygun oluyor. Bir de şöyle pekmez getirdik arkadaşlar. Bunun içinde karışık. Bu çok güzel. Gerçekten de biz bunu çok severek yiyoruz. İçinde ne var? Hemen söyleyeyim. Üzüm, hurma, andis keçi boynuzu ve dut arkadaşlar. Gerçekten hem de Koska markası. Çok güzel. Biz olarak da şu kremi Bingo'nunkini alıyorum arkadaşlar. Aslında ben limonlu vardı bir tane ama kalmamıştı. Yoktu, onu alıyordum. Ve bir sürü çilek. Çilek reçeli yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra hemen şöyle tahinli şeyli. Şöyle de bir de göstereyim arkadaşlar. Size hepsini göstereyim ama dev bir market alışverişi aslında. Şöyle salamlar aldım. Şöyle pastırmalar. Hani sonrasında şöyle acı acuka var. Yani onu göstereyim. Şöyle bir de bir peynir var arkadaşlar. Köy peyniri. Çok güzel. İçi çörek otlu. Çok beğendim. Annemlerde yedik. Çok beğendim. Sonra ne var? Patlıcan var. Salatalık var. Domates var. Hani şöyle domatesleri çıkarttım. Bir sürü biberim var. Bir de ne var? Şunda yumuş süper arkadaşlar. Bunu ev kokusu için çok güzel, süper. İki tane bundan aldım. Çamlıca içeceklerimiz var. Omayla da kızına, yani neneyle kızına da şunlardan aldım arkadaşlar. Şöyle hediye olarak vereceğim. Şöyle çerezlikleri. Hani onlara vereceğim. Şöyle böyle arkadaşlar. Başka ne var? Hemen şöyle bakıyorum ki daha varsa size göstereceğim. Aslında fazla şey var. Şurası sadece ne arkadaşlar? Şu poşet sadece şöyle göstereyim size, çerez. Sadece çerez. Yani hani kabak çekirdeği ve şey nedir? Kabak çekirdeği, bir de normal çekirdek tuzlu.
Yani şöyle göstereyim size hemen. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle fazladan aldık. Un var. Şurada unum var. Şöyle onu göstereyim. Bir de böyle sabunluk falan aldım. Hani sizi hemen şöyle çevireyim. Şöyle sabunluk falan aldım. Ayakkabılarımız daha orada. Şöyle bir tane de pirinç aldım. Şöyle size göstereyim. Aslında daha bir şeyler var arkadaşlar şurada. Ama onları daha paketten çıkartmadım. Yani şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bir sürü işim var. Hepsini yerleştirmem lazım. Tabii ki hepsini bir önce bir yemeğimizi yiyelim Süleyman'la. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. İnşallah bunları hepsini bitireyim. Yarın görüşürüz diyorum. Çünkü bugün çok yorulduk. Yol yorgunluğu. Bir de bunları dizeceğim. O yüzden işim çok, gördüğünüz gibi. Bayağı bir işim var. Onları halledeyim. Yarın inşallah görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.